Maalesef, maalesef. Anne sabah kalkar kalkmaz iki yaşında çocuğu oturtuyor televizyonun başına, veriyor eline kumandayı, bedava bakıcı. Anaokuluna falan bak göndermenize gerek yok. Git bütün İstanbul'u dolaş gel, hala çocuk akşam televizyonun başında. Bak oğlum üstteki tuşa basınca kanallar ilerliyor, alttakine basınca geri geliyor. Merak etme, o senden iyi biliyor. Ana da yan tarafta bilmem kimi izliyor. Gözümle gördüm, dokuz aylık çocuk yemek yemiyor. Babası şu klipleri aç, benim oğlum klip izlerken ağzını açacak. Bak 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 oğlum abla ne yapıyor? Çocuk da bakarken anne de kaşığı sokacak ağzına. E bravo, midesine bir lokma gitti. Bu çocuğun ruhuna ne gitti, ruhuna, gönlüne ne gitti? Şu an Fransa'da, elin gavuru dediğimiz Fransa'da sıfır üç yaş arasında çocukların çocuk kanalı dahil televizyon izlemeleri yasak kıymetli dostlar. Niye? sıfır üç yaş arasında bir çocuk bir saniyede yirmi beş milyon kare görüntü alıyormuş. Dünyanın en iyi kamerası bile bu kadar görüntü alamıyor. Bu ne demek? sıfır üç yaş arasında bir çocuk gördüğü, duyduğu her şeyi ama her şeyi hafızasına kaydediyor. Allah aşkına çocuklarımız neleri alıyorlar? Geçen kızıma kalem almak için kırtasiyeye girdim. Baktım babanın birinin kucağında on bir aylık bir çocuk. Çocuk konuşmayı bilmiyor. Bir baktım Pepe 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 diyor. Lan baba demeyi bilmiyor, Pepe diyor. Babayı görse tanımaz, Pepe'yi tanıyor ama. Anket yaptılar çocuklar üzerinde, küçük çocuklar üzerinde. Evden babanızı mı atalım, televizyonu mu? Yüzde doksan üçü babamı atın dedi. Ne yapacak? Bir işe yaramıyor. Hiç olmazsa televizyon çocukları eğlendiriyor ya. Şu düştüğümüz hale bakar mısınız kıymetli dostlarım? Ben bir gün, fazla zamanım yok, fazla zamanınızı almayacağım. Babama dedim ki ya baba dedim, sen ilkokul mezunu bir adamsın. Psikoloji bilmezsin, pedagoji bilmezsin, çocuk eğitimi bilmezsin. Bir gün bizimle oturup fizik, kimya, matematik, coğrafya çalıştığını görmedim. Beş kardeşiz, içlerinde en kötüsü benim. Elhamdülillah dedim, kötü insanlar olmadık. Ya sen ne yaptın da biz iyi insanlar olduk dedim. Lan oğlum dedi, ben öyle senin gibi psikoloji, miskoloji bilmem dedi. Ben iki şey yaptım dedi. Ne yaptım baba dedim. Bir, size haram lokma yedirmedim. İki, aha bu eve benden sonra kimse giremedi. Hatırlayın çocukluğunuzu, akşam ezanı okunacak, erkeksen evde olma da göreyim seni. Hayatımda bir kere akşam ezanından sonra eve girmeye teşebbüs ettim. Babamın sesini duydum. Üç gün amcamlarda saklandım. Babam herkes sofraya oturmadan yemeğe başlamazdı. Herkes tamam mı? Tamam. Bismillah der, kaşığı sallar. Sonra biz başlardık. O bir yemek değildi. Anam babam bize vereceği terbiyeyi o sofra etrafında verir. Hanım, duydun mu Mehmetlerin oğlan ne yapmış?
Aslında bana diyor ki aklını başına al, yediğin haltlardan haberin var ha der. Sofra bazen iki saat kalkmazdı. Şimdi eve gidiyorsun, hanım yemeği getiriyor. Hanım çocuklar nerede? Bey onlar yedi yedi odasında dediği bilgisayarın başında. Ya da hanım sesleniyor. Bey yemek hazır hadi gel. Hanım A T V'yi aç geliyorum, A T V aç. La seyir, izliyor, yemek yiyoruz da neremizle yediğimizi bilmiyoruz. Oysa baba o lanet olası televizyondan bir gözünü alsa oğlan karşıda feryat ediyor. Baba uçurumun kenarındayım, gidiyorum. Okulların arasında sigaranın içine uyuşturucu otlar koyuyorlar. Beş liradan satıyorlar. Bonibon şekeri gibi uyuşturucu hap dağıtıyorlar. Beni tuzağa düşürecekler, sizden uzaklaştıracaklar. Ya bir tutsana elimden diyor. Kız diyor ki ana bırak başkalarının gözlerinin içine bakmayı da bana bak bana. Yüreğim paramparça, sana ihtiyacım var, sevgine, kalbine, muhabbetine. Anamın derdi başka, babamın derdi başka. Gelin bu sabahın bir bereketi olsun. Bugün eve gittiğinizde eşiniz ve çocuklarınızla beraber bugünden itibaren bir karar alın. Akşamları yarım saat aile saatiniz olsun. Çay saati, meyve saati, çerez saati, sevgi saati, gönül saati, adına muhabbet saati deyin. Bu evde dokuz, dokuz buçuk çay saati. Baba benim sınavım var. Başlatma şimdi sınavından, yarım saatten bir şey olmaz. Bütün aile efradı oturun bir odada, mümkünse yer sofrasını serin, çaylar, çerezler, meyveler. Vallahi de billahi de bir baba oğluyla iki bardak çayı yudumlarken bir de sevgiyle gözlerinin içine bakıp iki kelam etse, oğlan uyuşturucu mu kullanacak, çeteye mi üye olacak, evden mi kaçacak anlayacak. Ama ana bir elmayı soyup kızına uzatırken sevgiyle gözlerinin içine baksa, kız depresyona mı girmiş, kocaya mı kaçacak anlayacak. Ama ana bir odada, baba başka odada, çocuklar başka odada, herkesin kendine göre bir dünyası var maalesef. Kıymetli dostlar, geçen on yedi yaşında bir delikanlıya ev sizin mi kira mı dedim, bilmem ki dedi, babama sor dedi ya. on beş on altı yaşında gençlere nasılsın diyorsun, ha ben ha böyle aptal aptal yüzünüze bakıyorlar, konuşmayı bilmiyorlar. Misafirliğe gittik, evine on dört yaşında oğlanı baba zorla çıkardı. Lan oğlum bir çık Sıtkı Hoca'ya hoş geldin de, geldi böyle yüzüme bakıyor. Nasılsın dedim. Dersler nasıl dedim. Hayat nasıl gidiyor dedim. Hadi git dedim. Bir kelime konuşmadı ya. Kızımın okuluna gittim. Altıncı sınıfa giden çocuğa anne öğlen arası gelmiş beslenme yediriyor. Hadi oğlum şu kaşığı da al. Abla ne yapıyorsun dedim. Hocam ben vermezsem aç kalıyor. E gebersin dedim. Yarın sen olmayacaksın ve bu çocuk aç kalacak, aç. Öyle çocuk yetiştirdik. Vallahi kapının önüne salsanız okulun yolunu bulamaz. Okulun kapısına salsa öğretmeni evin yolunu bulamayacak.
Ayakkabısını bağlamaktan, yolda yürümekten, pantolonunu katlamaktan aciz, zavallı çocuklar yetiştirdik. Yolda yürüyoruz, bir çukurla karşılaşıyoruz. Anne çocuğun bir kolundan, baba bir kolundan. Hop benim aslan tosunum. Ondan sonra tosunlar büyüyor, tosacak yer arıyor. Tosun, tosun, tosun. Ne yapar tosunlar? Tosunlar tosar. Önce de babaları tosuyorlar. Oh olsun. Oh olsun. Kimse kusura bakmasın. Bir ergenlik diye bir kavram çıkardılar Türkiye'de. Bu ülkenin gençlerinin anasını ağlattılar. Ne hikmetse on iki yaşında başlıyor. Ben otuz diyeyim, siz kırk, elli, altmış, seksen yaşına kadar devam ediyor. Lan ne bitmez bu ergenlikmiş. Şaka değil, oyun değil, oyuncak değil. Babasının on bir yaşında koca bir devleti teslim ettiği Fatih Sultan Mehmet acaba ergen olmadı mı ya? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabım dediği kişileri ben koca koca adamlar zannediyordum. Sonra fark ettim ki sekiz ile yirmi beş yaş arasında çocuklarmış. Hazreti Ali'ye ashabım diyor. Hazreti Ali sekiz yaşında, Enes bin Malik on yaşında. Allah her peygambere bir yardımcı göndermiştir. Benim yardımcım Zübeyir bin Avvam'dır diyor. Zübeyir bin Avvam on iki yaşında. Musab bin Ümeyr on dört yaşında. Talha bin Ubeydullah on beş. Sa'd İbni Ebu Vakkas on altı, Darul Erkam'ın sahibi İbni Erkam on yedi, on yedi yaşında Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali tayin ediyor Allah Resulü. Peygamberimizin son komutanı, arkasında koca koca sahabeler, on dokuz yaşında bir kölenin çocuğu Üsame radıyallahu anh. Peygamberimiz diyor ki Allah bana gençlerin yardımını lütfetti. Bizim on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz yaşında çocuklarımız ne yapıyor Allah aşkına? Ya hoca onlar sahabeydi diyorsanız kendi hayatımdan bir örnek vereyim. Eminim şu camide bunu yaşayan mutlaka kendisi ya da babası yaşayan biri mutlaka vardır. on iki yaşındayken babam ilkokulu bitiriyor, dedem otogarda bindiriyor otobüse. Hadi oğlum Ahmet git İstanbul'a çalış, para kazan, para gönder. Köyde iş yok, güç yok. on iki yaşında Topkapı'da iniyor, Yeni Bosna'da bir iş buluyor, çalışıyor, para kazanıyor, babasına para gönderiyor. Babam on dokuz yaşına gelince dedem mektup yazmış. Oğlum Ahmet, sana amcanın kızı Ayşe'yi aldım. Alayım mı değil, aldım. Sen şu kadar para gönder, sonra da gelsen olur. Anamı gelin etmişler, babam altı ay sonra gitmiş. Bir gün dedim, dede niye yaptın dedim. Lan oğlum dedi, Nisan ayı iş güç zamanı, tarlada, bağda, bahçede çalışacak geline ihtiyaç var dedi. Baban dedi Ekim'de geliyor, Ekim'de alıp bütün kış yatacak gelini ne yapayım dedi.
Bazen düşünüyorum, on iki yaşında İstanbul'a çalışmaya giden babam, on beş on altı yaşında evlenip on yedi yaşında beni dünyaya getiren anam acaba ergen olmadı mı ya? Siz ergen olmadınız değil mi? Hele çocuklar olsun, ondan sonra fırsatınız olursa siz de olursunuz bir ara. Geçen bayanın biri öyle diyor. Vallahi hoca diyor doğru söylüyorsun diyor. Biz genç kızken diyor depresyon, mepresyon nedir bilmiyorduk diyor. Şimdi bizim kızların hepsi depresyonda. iki bin on bir yılında Sağlık Bakanı açıkladı. Türkiye'de otuz sekiz milyon kutu depresyon hapı satılmış. Bu resmi rakam ha. Gayri resmi reçetesiz alınanlar bilinmiyor. otuz sekiz milyon kutu. Bu ne demektir? Her iki kişiden biri depresyonda, öbürü de gitmediği için haberi yok. Gitse o da depresyonda. Dedim ki abla sen genç kızken depresyona girmeye zamanın vardı da sen mi girmedin? Tam odaya çekiliyordun, akşam depresyona girecektin. Anan sopayı indiriyordu. Geberirse kalk, bulaşıklar seni bekliyor. Kalk şu sopayı topla. Ama şimdi kız geliyor, çantasını atıyor. S L M anne. Selam da yok, S L M. Giriyor odasına, kapısını kilitliyor, yatağına uzanıyor, M P üç, M P dördünü takıyor, elinde cep telefonu, ayda on bin mesaj bedava. E o depresyona girmesin de ben mi gireyim ya? Kızım hadi gel sofra hazır. Tamam anne çorbayı koy geliyorum. Kız koydum soğuyacak. E ne var, bir daha ısıtırsın. Ne var ya? Bir daha ısıt. Misafirliğe gidiyoruz. Evde on dört, on beş, on altı yaşında, özür diliyorum, kazık kadar delikanlı var. Çayı baba getiriyor. Baba baba. Evde on altı on yedi yaşında kazık kadar kız var. Hizmeti anne yapıyor. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya. E ne yapacak bu çocuklar? Kızlara bakıyorsun bir alem, erkeklere bakıyorsun başka bir alem. E nasıl olacak? Bakkaldan ekmek aldıramıyoruz. Akşam beşte altıda çöp attıramıyoruz. Bu evin hizmetçisi ben miyim diyor. Onun istediğini iki gün alma da göreyim seni. Canınıza nasıl okuyor. Kıymetli dostlar, özel bir şeyle bitiriyorum. İbrahim Hocam bilir, on yıldır anlatıyorum. Geçen hafta Avrupa Birliği'nden üst düzey bir yetkili de söyleyince telefonlarım kilitlendi. Ya hocam sen on yıldır söylüyordun, bak doğruymuş. E, yalan söyleyecek halimiz yok. Türkiye'de oynanan bütün oyunlar, hocam dedi ya, gümrüksüz ithal ediyoruz. Düşüncelerin hepsinin altında yatan en büyük etken gençlerimiz. Kıymetli dostlar, yüreğinizle, kalbinizle bu bölümü dinleyin. Hep beraber çıkalım ondan sonra. Bundan sekiz sene önce Hollanda'da bir seminerden çıktım. Beni Hollandalı bir milletvekiliyle tanıştırmaya götürdüler. Adam Avrupa Birliği'nde parlamenter. Beni gördü, ikide bir bir şey soruyor. Tercüman arkadaşa dedim ki ne soruyor? Hocam dedi senin yaşını soruyor. Ne yapacak benim yaşımı dedim. Söyle yirmi altı yirmi yedi de dedim. Hocam dedi, adam diyor ki Türkiye'den size seminer vermeye gelen kişi bu mu? Sizin eğitimcileriniz bile bu kadar genç mi?
Oturduk. Adam Avrupa Birliği'nin genç nüfusuyla Türkiye'nin genç nüfusunu masaya koydu. Döndüm, sekiz yıldır Türkiye'de gençlerle ilgileniyorum. Bu ara günde üç dört tane lisede İstanbul'da, Bağcılar'da, o bölgede öğrencilere seminer veriyorum. Gece gündüz koşturmaya da devam edeceğim Allah'ın izniyle. Kıymetli dostlar, Avrupa Birliği'nin resmi rakamını söylüyorum size. iki bin yirmi yılında, yani yedi yıl sonra, yani sizin çocuklarınız otuzlu yaşlarda, yirmi beşli yaşlarda hayatının en güçlü dönemindeyken Avrupa'da sokakta dolaşan her iki kişiden biri altmış yaşının üstünde olacak. iki bin yirmide Avrupa'da fabrikaların ve şirketlerin çalışması için yüz milyon insana ihtiyaçları var. Nereden getirecekler? Çin'den, Hindistan'dan mı? Elbette entegresi en kolay olan bizi alacaklar. Niye diyorlar siz iki bin yirmide Avrupa Birliği'ni alacağız? Gelip ayaklarımıza kapanacaklar. Bu kulak duydu, bu göz gördü. Geçen sene Hollanda Başbakanı basın toplantısında açıkladı. Şu an Hollanda'da. Lütfen rakama dikkat edin. Ticaretle uğraşan iş adamları lütfen rakama dikkat. Şu an Hollanda'da iki yüz yirmi bin şirket varissizlik yüzünden kapanmak üzere. iki yüz yirmi bin şirketin sahibinin çoluğu çocuğu olmadığı için, köpekleri de şirket yönetemediği için gelin bizi kurtarın diyorlar. Geçen gazetelerde manşetti, Hollandalı bir iş adamı köpeğine on altı milyon dolar miras bıraktı. Adamın bırakacak başka kimsesi yok. Amsterdam'ı geziyoruz. Arkadaşa dedim ki Hollanda'da ayda kaç tane çocuk dünyaya geliyor? Hoca dedi sen kafayı mı yedin, ne ayı dedi. Burada yılda bile birkaç çocuk olmaz dedi. Nasıl yani dedim, bunlar çocuk yapmıyor mu dedim. Hocam dedi Hollanda hükümeti paket üstüne paket açıklıyor. La sevgili vatandaşlarım, la niye çocuk yapmıyorsunuz? Aha göçmenler ülkeyi ele geçirdi. Yüzde kırk. on yıl sonra Hollanda'da göçmen başbakan olacak. Geleceğinden endişe mi ediyorsun? Yap çocuğu, ben her ay hesabına bin euro para yatırayım. on sekiz yaşına gelince iki yüz yirmi bin euro, beş yüz milyar alsın iş kursun. Olmaz. iki bin euro kurtarmaz. La üç bin euro verelim. Olmaz abi, biz köpek beslemeye devam edeceğiz. Hepsi üçer beşer köpek besliyor. La bizim memlekette çocuk başı elli euro diyeceksin, yemin ederim patlama olur ha. Abi elli eurodan on çocuk beş yüz euro, Allah bereket versin. Çalışmaya gerek yok. İşin esprisi dananın kuyruğunun koptuğu nokta. iki bin yirmi yılında her iki kişiden biri altmış yaşın üstünde olacak Avrupa'ya karşı bugün benim güzel ülkemde on sekiz yaşın altında yirmi yedi milyon genç, nüfusunun yüzde yetmiş beşi otuz beş yaşın altında, altmış yaşın üstündeki nüfusu sadece yüzde üç nokta iki olan muhteşem bir gençlik potansiyeline sahip bir ülke. Adamlar şunu söylüyor. Bizim çocuklarımız, gençlerimiz yok. Bu gidişle de olmayacaklar. Vallahi gözlerimle gördüm Almanya'da. Hastanelere arkadan girilen bir kapı var. Mikrodalga fırın kapağı gibi bir kapak var. Kapağın üzerinde Baby Klabe yazıyor.
Nedir bu dedim? Hocam dediler, Alman hükümeti gençlere yalvarıyor. Gençler ne olur çocuk yapın. Meşru ya da gayrimeşru önemli değil. Yapın, doğduğu gün getirin buraya bırakın. Siz gidin hayatınızı yaşayın. Biz sizin çocuklarınıza bakarız. Baby Klabe, çocuk bırakılan yer. Yeter ki çocuk yapın. Adamlar şunu söylüyor. Bizim gencimiz yok, bu gidişle de olmayacak. Var olanlar da uyuşturucu, alkol hastası, manyağı zaten. Bunlar gelecek mi diyor? Gelecek. Ama diyor bu gençler tarihleriyle, kültürleriyle, inançlarıyla, kimlikleriyle, şahsiyetleriyle, tarih şuurlarıyla gelirlerse bunlar öyle dedeleri gibi Viyana'dan, Miyana'dan dönmez, anamızı ağlatırlar. O zaman biz ne yapalım? Madem şimdiden bu gençler gelecek, şimdiden bu gençleri kendi gençlerimiz gibi yapalım. Allah aşkına Fatih'te, Taksim'de, Bahçelievler'de, Trabzon'da, Van'da, Urfa'da, Malatya'da, Elazığ'da, Konya'da, Kayseri'de, Antalya'da, Edirne'de gezen bir gençle Avrupa sokaklarında gezen bir genç arasında fark var mı? Bir fark var. Bizimkinler bir adım önde rezillikte. Kimse kusura bakmasın, ben Türkiye'de gördüğüm ahlaksızlığı, rezilliği Avrupa'da görmüyorum. Amaç bu ülkenin pırıl pırıl gençlerini hedefsiz, amaçsız, kimliksiz, karaktersiz, şahsiyetsiz, geçmişini, tarihini, kültürünü bilmeyen, gelecekten de bir habersiz, hani bugünkü deyimle televole kültüründe, layla kültüründe yiyip içip gezip tozup eğlenmekten başka bir işe yaramayan bir nesil yetiştirmek. Becerdiler mi büyüklerim? Gençlerin hali kısmen ortada. Sokakta bacak kadar çocuk annesine öyle cümleler kullanıyor ki geceleri uyuyamıyor.